Bakan Yerlikaya Ankara'da düzenlenen operasyon ile internetten satışı yapılan dinleme ve görüntü alma cihazları ele geçirildiğini resmi sosyal medya hesabından duyurdu. Aynı zamanda Yerlikaya gizli dinleme ve görüntü cihazlarının ele geçirilmesiyle bir şüpheli şahsın da yakalandığını açıkladı. İnternetten satışı yapılan dinleme ve görüntü alma cihazları ele geçirildi. Bakan Yerlikaya yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Ankara'da internetten satışı yapılan dinleme ve görüntü alma cihazları ele geçirildi. Bir şüpheli şahıs yakalandı. Daha önce çeşitli turistik konaklama tesislerinde ele geçirilen düzeneklere benzeyen ve özel hayatı ihlal eden otuz adet dinleme ve görüntü alma cihazı, yerleştirilmiş muhtelif eşya, yirmi üç adet görüntü ve ses alma cihazı, altı adet gümrük kaçağı ve kullanımı izne tabi telsiz, beş adet G P S takip cihazı, bir adet radar tespit cihazı, Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yakalanan şahsın Çankaya'daki ikametinde yapılan aramalarda ele geçirildi. Şüpheli şahsın cihazları internet üzerinden sattığı belirlendi. Ürünlerin içlerine yerleştirilen ses ve görüntü alma aparatlarının yurt dışından gümrük kaçağı olarak ülkemize getirildiği, özel hayatın gizliliğini ihlal ve yasa dışı kayıt amaçlı temin edilerek kullanıma hazır hale getirildiği ve internet üzerinden satışa sunulduğu tespit edildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığımızı, Ankara İl Emniyet Müdürlüğümüzü ve polislerimizi tebrik ediyorum.